Neden dramatik? Kümelenmesi ve örnekler. Şimdi başlıkla ne alakası var? Köy seyirlik oyunlarına dramatik köylü oyunları da denilmekte. Burada dramatikten kastedilen en az kendinden başka bir kişiliği, olguyu, yaratığı canlandırma, giyim, kuşam, maske, makyaj ile kendine yeni bir kişilik verme. Bu seyirlikler söyleşmeli oyunlar olduğu için bu söyleşmenin belli bir eylem ve konuyu geliştirmesi gibi özellikleridir. Dramatize olunmasından kastı budur. Bunun etrafında kümelenir. Buna örnek de işte kuşam, giyim. Mesela köylerdeki bazı oyunlarda saya gezmede kadınlar oynamaz. Kadın kılığına giren erkekler vardır. Burada bir dramatize etme vardır. Köy seyirlik oyunları işlevlerine göre kümelendirilmesi şu şekildedir. 1. Belli günlerde oynanan törensel ve büyüsel oyunlar. Birincisi bu. Belli günlerde oynanan törensel ve büyüsel. Bunlar belli zamanlarda sürekli oynanmaz. Bunlardaki işlem nedir? Törenseldir ve büyüseldir. Birincisi, hayvancılıkla geçinen yörelerde koyunların çiftleşmesi için yapılan koç katımı ve saya gezme. Hayvancılıkla geçinen yörelerde yansılanan, oynanan koç katımında örneğin Van Tımar yöresinde koçlar süslenir, boynuna ceviz, leblebi gibi şeyler takılır. Köylüler koçları önlerine katıp meraya giderler, yemek yenilir. Törenle koçu koyuna katarlar. Koç siyah koyuna giderse kıl kara geçecek, ala koyuna giderse iyi geçecek. Bunu herhalde yanlış yazmışız. Evet, yıl olması gerekiyor bunun. Törenle koçu koyuna katarlar. Koç siyah koyuna giderse yıl kara geçecek. Ala koyuna giderse iyi geçecek. Saya gezme Anadolu'da Bozkır'da çok önemli bir oyundur. Saya gezme ya da saya bayramı da koç katımından yaklaşık 100 gün sonra, yani kuzunun ana rahminde tüylendiği zaman ve 50 gün sonra doğumunda yapılır. Bu bayramda oynanan oyunlardan biri de Elazığ yöresindeki dede oyunudur. İkinci türü tarımla geçinen yörelerde ürünün bereketli olması için yapılan hasat önü, hasat sonu. Bak, bir hayvancılıkla, bir de şimdi tarımla. Tarımla geçinen yörelerde ürünün bereketli olması adına yapılan törensel ve büyüsel kökenli bu oyunlar tarımsal oyunlar başlığı altında da incelenebilir. Niğde Aksaray yöresinde oynanan ekin kurtarma oyunu bunlardan biridir. Hasat sonu bolluk bereket için yapılan bir diğer oyun Cemal oyunu. Bolluk bereket için oynanır. Oyun hangi evin önünde oynanırsa o yıl o evde bolluk bereket olacağına inanılır. Ve üçüncüsü, doğaya sıkı sıkıya bağlı olan yörelerde doğa ile yandaş ve barışık olmak için oynanan güneşi karşılama, baharı karşılama, Hıdrellez, Nevruz, yağmur yağdırma, kış yarısı yeni yıl için oynanan oyunlar. İçinde ölüp dirilme ve ak kara çatışmasının olduğu bu oyunlardan biri Sivas yöresinde oynanan Boca Pilavı oyunudur. Güneşi karşılamak için kış yarısında oynanır. <clears throat> Şubat gibi. Çiğdem Bayramı ya da Çiğdem Oyunu ve 6 Mayıs'ta kutlanan Hızır ve İlyas Peygamber'in buluştuğu gün olarak rivayet edilen Hıdırellez oyunları da Anadolu'da pek çok yerde kutlanan seyirlik oyunlardır. Geldik ikinci işleve. B. Eğlenmek, vakit geçirmek için çıkartılan oyunlar. Birincisi büyüsel törensel izler taşıyan oyunlar. Zamanla amacı eğlenceye dönüşen pek çok oyunun kaynağı da büyüsel ve törenseldir. Koşullar değiştikçe büyünün işlevi azalmış, oyunlara komik ve güncel yeni tipler eklenmiş, düğünde, bayramda, özel günlerde vakit geçirmek üzere oynanan oyunlara dönüşmüştür. Erzurum yöresinde, Van yöresinde, Diyarbakır'da çok fazla var. Bu örneklerden biri Sivas yöresinden Madımak oyunudur. İkincisi günlük yaşamı konu alan özgün oyunlar. Köylünün yaşama koşulları değiştikçe doğaya karşı büyü yapma ihtiyacı azalmış. Böylece seyirlik oyunların amacı da değişmiştir. Amaç artık doğayla barışık olma değildir. Çünkü köylü doğayı büyüyle etkileyemeyeceğinin bilincindedir. Ama aynı alışkanlığı, oyun çıkartma alışkanlığını eğlence amaçlı da olsa sürdürür. Örneğin Tunceli yöresinde saptanmış Köylü Şehirde adlı oyunda bir köylünün kentteki akrabalarının yanına gitmesi, iş araması yansılanır. Çünkü artık büyü görevini yitirdi. Törenler her ne kadar köy seyirlik oyunlarının çatısını oluşturan dramatik çatışmayı içinde barındırmasa da belirli takvimlerde belli kalıp ve kurallarla tekrarlanıyor olması, ön hazırlıkla birlikte ayrılmış özel bir alanda yapılıyor olması, topluca inançla ve gönülden gerçekleştirilmesi, tören giysileriyle, aksesuarlarıyla yapılması, simge ve göstergelerle yüklü olması, müzik ve danslarla bezenmiş olması gibi pek çok özelliğiyle cem törenleri, ahilik törenleri, yaren sohbetleri de belli günlerde oynanan büyüsel ve törensel oyunlar başlığı altında değerlendirilebilmektedir. Bunlar köy seyirlik oyunu değil tabi ama bunlar da törenlerden, ritüellerden doğduğu cem töreni, ahilik töreni, yaren sohbetleri gibi kökeni de şamanist kültürden gelmektedir. Köy seyirlik oyunlarında ortak motifler ve simgelerle bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.